Merhaba, bugün arkadaşlarımın benim hakkımdaki varsayımlarını değerlendireceğim. Neler var hiç bilmiyorum. Bir tane deneyelim. Özgür Hoca stresle değil, stres onunla başa çıkmaya çalışıyor demiş. E, doğru. Birazcık ama. Ya çok da stres yarattırmıyorum ama yani. <laughs> Var böyle bir şey söylüyorlar. Bence Özgür Hoca hiç kopya çekmemiştir diyor. Yani <laughs> hocalarım duymasın ama bir takım kopya işlerine girmiş olabilirim. Ben de çocuktum neticede. Birkaç bir şey yaptım ama hep masum şeylerdi. Yani böyle bildiğimiz şeyleri tekrar almak gibi oldu. Günde en az üç kez bu kalemi kim aldı masamdan krizi yaşanıyordur demiş. Yani bir kaybolan kalem sorunsalı var klinik içerisinde. Ama biz hani kayboldu demeyelim de kalemler yer değiştiriyor. Genelde deske doğru gidiyor diyorlar. <laughs> Oradan bulunuyor, geri geliyorlar. Bir bakalım. Bence Özgür Hoca tatildeyken bizi çok özlüyordur. Dayanamıyorum, tatilleri kesiyorum, geri dönüyorum. Döner dönmez arkadaşlara zaten bunu söylüyorum. Diyorum ki yani hiç dayanamadım yine diye biliyorsunuz. Bence Özgür Hoca hiç kıskançlık duygusu yaşamıyordur. Yani hmm, kıskançlık derin bir konu ama çok kıskanç birisi değilim. Gerçekten içimde hiç kıskançlık yaşadığımı hatırlamıyorum. Genelde insanların böyle çok iyi şeyler başaranlarını falan bazen kıskanıyorum. Ya bu niye benim aklıma gelmedi? Keşke ben bulsaydım. Ne kadar güzel bir şey bulmuş diye onu kıskanıyorum diyebiliriz yani. Hocam moralim bozuk, ne yapabilirim? Yine de bir krem sürsen <laughs> belki iyi gelir. <laughs> Evet, yani e, tedavi yöntemi olarak kremi çok sevdiğim <laughs> söylenebilir. Her tür derde, yani yaraya, bereye, <laughs> hatta moral bozukluğuna bile krem çok iyi geliyor. Yani tabii biraz suistimal ediliyor bu lafım ama yani yararını görmüyor değilsiniz, biliyorum. <laughs> Bence Özgür Hoca bizimle sinirlenmeden konuşabilmek için önce içinden ona kadar sayıyordur. Yani üç, beş, on sayıyorum da. <laughs> Yok, içimden sayma işini bırakalı çok oldu. Hakikaten e, zaten normalde bile pek sinirlenmem ama sizlere hiç sinirlenmiyorum. Rahat rahat konuşabiliriz arkadaşlar. Hiç oldu. <laughs> Evet, bir tane daha. Bence Özgür Hoca her gece Google'dan komik esprileri okuyup ertesi gün bize espri yapıyordur. <laughs> Aşk olsun. Bir kere benim söylediklerim Google'da yazmıyor. <laughs> Google'da bile olmamasıyla biliniyordum. Böyle, böyle düşünmenize üzüldüm. <laughs> Bence Özgür Hoca hiç ağlamamıştır. Aslında ağlıyorum. Özellikle filmlerde hiç dayanamıyorum ama birlikte pek film izlemediğimiz için olabilir. Ee, ben böyle duygusal filmlere, işte romantizme falan hiç dayanamıyorum. Hele böyle filmlerde bir şeylerin kaybı olduğuna, işte uzun dönemli bir şeyler olduğunda ya böyle ilginç e, Nasıl diyeyim, bilim kurgu filmlerinde bile ağladım oluyor yani. Bence beni orada görmemişsiniz sadece. Bence Özgür Hoca hiç yorulmuyor. Bu tempoya nasıl dayanıyor demişsiniz. Vallahi sayenizde ekip arkadaşlarıyla beraber tempo yürütmek çok kolay. Enerjim hep yüksek ama bence arkadaşlarımla, yani sizlerle beraber çok çok daha yüksek oluyor. Buraya gelince daha bir canlanıyorum. Mutlu oluyorum. Birçok varsayım var. Devam ediyorum. Bakalım. Özgür Hoca bir gün krem sür demedi. Ne oldu? <laughs> Ekip panik geçirdi. Evet, yani her gün bir şeye bir krem tedavisi bulduğum doğru. <laughs> Yani sadece şey, saç dökülmelerine kremle herhalde tedavi bulamadık henüz. Onu da bulunca söyleyeceğim. Bence Özgür Hoca üç harfli marketlerden hiç alışveriş yapmamıştır. Doğru olabilir. Yani çok acil zorunluluklar olmadıkça üç harflilerle işimiz olmuyor. <laughs> Özgür Hoca her sabah bugün beni kim delirtecek acaba diyerek <laughs> uyanıyor olabilir. Yani sabahları böyle uyanmıyorum ama gün içinde <laughs> bu duygu aklımdan arada geçiyor olabilir. Ama sizlerden değil, genellikle dış etkenlerden dolayı diyelim. Bence Özgür Hoca tüm ofisi nasıl tatile götürebilirim diye düşünüyordur. Hiç aklımdan çıkmıyor arkadaşlar. Hiç yani böyle. Benim e, zaten böyle Antalya'da güneşi ilk gördüğümüz gün bu dert içime düşüyor. <laughs> Neyse ki dert olarak öyle devam yani. <laughs> Düşüne düşüne yaz sonu <laughs> görürüz yine.
Bir düşünmek lazım hocam.
Evet, Özgür Hoca hiç filtreleri denerken yanlışlıkla hikayeye olarak atmamıştır. Ee, hiç filtre denemedim. <laughs> Pek bilmiyorum onları. O yüzden yanlışlıkla da hikaye atacağımı da düşünmüyorum. Onu da pek beceremiyorum. Ee, o yüzden bu bende yok. Bence Özgür Hoca uykusunda konuşuyordur. İşte bunu bilemem. Yani bilmiyorum. Ama eşime sordum daha önceden. Ee, konuşmuyormuşum. Yani öyle bir şey demedi. Ama içimden düşünüyor olabilirim. Yani uykumda da. Onu bilmiyoruz. Özgür Hoca'nın yapamadığı hiçbir ameliyat yoktur. Sağ olsun hocalarım bana plastik cerrahi ile ilgili her şeyi neredeyse öğretmişler. O yüzden ihtiyaç olduğunda her tür plastik cerrahi ameliyatını yapabilir durumdayım. Ama tabii ki en iyi olduklarımı, en çok yaptıklarımı seçerek yapmaya çalışıyorum. Hepsine e, müdahil olmuyorum o yüzden. Bence Özgür Hoca'nın kredi kartı yetersiz bakiye uyarısı, uyarısı vermemiştir. Vallahi verdi. <laughs> Oluyor yani. <laughs> Hatta bunu hep beraber kasiyer de güldü. Karta bakıp ondan sonra beni de tanıyormuş. E, olabilir böyle şeyler, niye olmasın yani. Hepimiz insanız. Özgür Hoca sessiz kaldığında korkmamız gerektiğini hepimiz öğrendik. E, doğruluk payı olabilir. Evet, bu evde de arada konuşulan bir şey. <laughs> E, genelde çok sesli ve böyle şen şakrak olduğum için olabilir. Sessizlik pek iyi bir şey değil benim için.
Bence Özgür Hoca'nın en sevdiği yemek Sivas köftesidir. <laughs> Evet, Sivaslıyım. Sivas köftesine de bayılırım ama en sevdiğim yemek Sivas köftesi değil.
Ne?
Hadi bu vesileyle söyleyeyim. Çocukken böyle yedi sekiz yaşlarında e, bir tane anket defterleri vardı bizim zamanımızda. Anket defteri doldurtmuş arkadaşım bana. E, Ben de onunkine yazmışım böyle kendi verilerimi. Sonra büyüdükten sonra bir yirmi yirmi beş yıl sonra evlerini düzenlerken bulmuş, bana fotoğraflarını gönderdi. Orada yazıyor işte adınız, soyadınız, işte ileride ne olmak istiyorsunuz? Orada doktor yazmışım. Ee, ondan sonra en sevdiğiniz yemek kısmını hani burada yeri gelmişken söyleyeyim. Orada pilav üstü yazmışım. Pilavın üstünde ne olduğunun önemi yok. <laughs> Konu pilav üstü. <laughs> O yüzden en sevdiğim yemek hala pilav üstü olabilir diye düşünüyorum. Hala çok seviyorum çünkü. Bence Özgür Hoca çalışma düzenini üç gün iş, dört gün izin olarak değiştirecek. Bence yani çok iddialı ama yani bunun başına on üç gün iş, dört gün izin olsa <laughs> yine böyle iki haftada bir uzun tatil olabilir diye düşünüyorum. Bence her gün çalışalım yani hiç izin olmasın. <laughs> Burayı keselim değil mi ondan sonra? <laughs> İşinize gelmedi. Özgür Hoca'nın tadellisi bittiyse sus. Kahve ve tadellisi bittiyse daha çok sus. Sessiz kal, hayatta kal. <laughs> Evet yani e, her gün böyle bir tane iki tane kahvem var. Arada bir çikolatam da var. Doğru söylüyorsunuz. Ya bunu nasıl alıştık bilmiyorum ama epey zamandır bu şekilde çalışıyoruz. O e, kahve ve çikolata birlikteliği gerçekten hoşuma gidiyor. Özgür Hoca haftada bir şişe su içiyordur diyor. Tabii artık içiyorum. Bazen bitiyor bir şişe. <laughs> Yani sağ olsun arkadaşlarım her gün başucuma su koyuyorlar içmem için. Ben de onu içiyorum. Tabii ki e, şişenin bitmesi kolay olmuyor. Bir buçuk litre kocaman bir şey. <laughs> Hiç hiç bitmiyor ama yani e, her gün bol bol su içmeliyiz diyorum. Ben de kendimi alıştırıyorum. Evde de içiyorum. Yani bir iki bardak da evde var. Bence Özgür Hoca her sabah kliniğe gelip bizi görmek için can atıyordur. Bak bu doğru işte. Ben her gün neşeyle, sevinçle geliyorum. Tatil günleri dışında. Tatillerde diyorum ki herkes tatil yapsın. Ben de tatil yapayım ama iş günlerinde gerçekten büyük bir hevesle geliyorum. Ve arkadaşlarımı da iş günlerinde görmek istiyorum. Bence Özgür Hoca çok güzel bir burun yapınca aynada kendisine bakıp yapıyorsun bu sporu deyip gülüyordur. <laughs> Yani böyle şeyler yapmıyorum. <laughs> Dürüst olayım. Ama şeyi çok seviyorum. Yani güzel bir ameliyatın sonucunda hastamızla beraber kontrolünü yaptığımızda işte aynada ilk kez kendini gördüğünde ya da e, son haliyle ilk halini beraber karşılaştırıp baktığımızda o yüzündeki mutluluğu görmeyi çok seviyorum. Amacımız zaten insanları mutlu etmek hep beraber. E, sonucunu almak da ekstra ekstra bir mutluluk katıyor. Bence Özgür Hoca'nın bekarken hiç kötü date anısı yoktur. Hmm. <laughs> Olabilir diye düşünüyorum. Şimdi bekarlık geçeli o kadar çok oldu, onu düşünemedim bir anda. Yıllardır evli olunca. Ama çok kötü date anılarım yok ya. Benim hep çok neşeli geçmişti. O yüzden doğru diyeceğim bunun için de. Bence Özgür Hoca çocukken hiç mahalle kavgasına girmemiştir.
Girdim. İtiraf ediyorum. <laughs> Yani bizim zamanımızda mahalle kavgaları böyle vurdulu kırdılı olmuyordu. Çok olsa işte birbirimizi ittiriyorduk ya da işte e, top oynadığımız sahayı hangi mahalle kapacak? Hani aşağı mahalleden gelenler bu mahallede oynayamaz kavgaları olurdu o zamanlar. Ama hiç birbirimize böyle e, zarar verici şeyler değil, daha çok ağız dalışı şeklinde oğlum bittiniz siz falan diye. Sonuçta da zaten bir sonraki haftaya mahalleler arası maç bağlanıp kavga maçı yenenin kazanmasıyla sonuçlanırdı bizim zamanımızda. O tarz kavgalara bol bol girdim ben de bütün mahalleyle birlikte. Bence Özgür Hoca sene sonunda herkese Sucu soy ismini verecek. İmkansız. Kapıldı. <laughs> Bunun için çok önceden <laughs> şeyler belirlenmişti kimlerin sucu oldu. <laughs> O yüzden o ayrı. Evet. Bence Özgür Hoca için ekip çok kıymetli. Hastaların memnuniyetleri bir yana ekibin kahkahaları bile botoks etkili demiş. Evet, çok doğru. Bence bu çok yani yerinde bir e, saptama olmuş benim için. Çünkü ben ekibimi gerçekten önemsiyorum ve ekiple olan her şeyin güzel olduğuna inanıyorum. Ekibimi de çok seviyorum. Bir daha söyleyeyim. Bence Özgür Hoca'nın bilmediği iki sayı var. Cerrahi aletlerin sayısı ve antikaların sayısı. Bunu eşim duymasın. <laughs> Evet, antika merakım var. Cerrahi aletlere de aynı şekilde merakım var. Her zaman buldukça yeni aletleri ya da eskiyenlerin yerine yenilerini alacak şekilde e, cerrahi alet e, elimdekilerin miktarını da sayısını da kalitesini arttırmaya çalışıyorum. Antikalar konusunda da bir dayanan, dayanamadığı bir durum var. Antikalarda gerçekten bir düşkünlüğüm oluyor. Ufak tefek koleksiyonlarım var. Onları biriktireceğim ama tabii evin hepsini doldurmayacağım, söz. Son olarak benim hakkımda Özgür Hoca bence konuştuğu her kişinin yüzünde her şeyi hayalinde ameliyat ve benzeriyle düzeltiyordur denmiş. Yani evet, birazcık e, bazen oluyor, olmuyor değil. Ya aslında şu kaşlar azıcık kalkık olsa ne kadar güzel bakacak e, ya da daha güzel gülümseyecek dediğimiz oluyor ama bunu hastalarıma söylemiyorum tabii. Kendinizden talep gelirse ona göre bakıyorum. Çok eğlenceli tahminler olmuş. Benim hakkımdaki varsayımlara bayıldım. Bir çoğunluğu doğru. Bir iki tane krem işi hariç. Onlar, <laughs> onlar tutmadı. Çok teşekkür ediyorum.